Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Biliyorsunuz ki ben voleybola gidiyorum. Voleybol demişken size de birazcık voleybol tekniklerini anlatayım. Şimdi arkadaşlar, bunun bu arada illa tight olmasına gerek yok. Başka bir şey de giyebilirsiniz. İster yumuş benim şöyle ses çıkartmayan topum var, onunla yapacağım. Parmak pası şöyle. Yani ben biraz kıracağım, yani şu oturacağım. Parmak pası böyle böyle değil arkadaşlar. Şu şekilde. Şu eliniz, yani bu voleybolun temel teknikleri gibi bir şey. Böyle üçgen yapıyorsunuz eline. Daha sonra biraz bunu hafif açıyorsunuz ve kırıyorsunuz. Yani büküyorsunuz şu şekilde. Daha sonra bunu yükseltiyorsunuz. Şu diziniz ve kolunuzla birlikte. Şimdi göstereceğim size. Bu şekilde. Ama bunu çok fazla yükseltip böyle arkanıza atmayın. Vücudunuz dik bir şekilde şu. Ama elinizle atarken tam şöyle değil. Şu elini böyle açık değil. Hafif şu el topu kavrayacak şekilde. Parmak pası şöyle. Manşet. En temel tekniklerden biri. Başlarken biri size smaç attı. Onun smaç yere geldiği için tabii ki manşet almanız gerekecek. Dizleriniz, ben şöyle göstereyim. Dizleriniz çökük. Eliniz omuz hizasında. Şu şekilde. Ama şöyle değil arkadaşlar. Şöyle çöküyoruz. Bacağımız böyle. Şöyle. Bunu biraz daha yükselteceğiz. Bu şekilde. Zaten en temel tekniklerden biri parmak pas manşet. Bunu yaptık. Şimdi daha sonra bunun bir adımı daha var. Şu an şöyle parmak pası bu şekilde. Hatta ben biraz şöyle geleyim. Şu şekilde. Eliniz şu şekilde kapalı. Bakın. Bu şekilde eliniz. Bu şekilde yapıyoruz. Bunu elli kere de otuz kere. Atıyorum şöyle kaç olsun, yirmi beş, elli kere olsun, yirmi beş yapın bu şekilde dinlenin. Bir daha yirmi beş yapın. Daha sonra ama bunu daha sonra onu yaptıktan sonra otuz kere de şunu yapın.
Bu voleybol öğrenmek isteyenlere, voleybol öğrenmek, öğrenmek isteyen, voleybolu bilenlere de daha başka bir çözümüm var. Onu da başka bir videoda göstereceğim. Şimdi daha sonra diğer duvarımız. Burada da şunu biraz kaydırayım. Burada da yine dizlerimiz çökük. Bakın. Allah bakın. Bakın şimdi. Dizlerimiz bu şekilde çökük. Ellerim omuz genişliğinde açık ve hafif omzuma, kulaklarıma doğru çekiyorum bu şekilde. Şu şekilde çöktüm, kalkıyorum. Çöktüm, kalktım. Hafif bakın dizlerimden yardım alarak şu. Attım, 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 attım. Bu pozisyon, bu pozisyonda şöyle yirmi kere ya da otuz kere şu manşet. Öyle manşet alın. Daha sonra arkadaşlar bunun aynısı gibi ama şu şekilde duvara atıyorsunuz. Daha sonra bak duvara attıktan sonra kendini manşet, manşeti diziniz kırıktan düze doğru kendinize yükseltip buradan hani çek, buradan parmak pas karşıya doğru. Şu isteyen şu parmağı bir de bunu yapın. Atıyorsunuz bunu, yükseltiyorsunuz. Kötü gelirse, yani yükseltmeniz alçak gelirse, yani şöyle oldu diyelim, buradan hemen çöküp böyle kontrol parmak pas yapıp karşıya atabilirsiniz. Bir dakika. Evet. Bunu yapın. İstiyorsanız ilk bir kontrol parmak pas. Son atacağınız parmak pası yükseltip daha sonra karşıya atıyorsunuz. Şöyle bir de duvarda göstereyim nasıl gittiğimi, bakın. Heh, bakın şimdi. Elimi ilk önce bu şekilde atıyorum. Manşet aldım, parmak pas. Manşet aldım, parmak pas. Manşet aldım, geri parmak pas. Manşet aldım, geri parmak pas. Daha sonra ne şunu yapıyoruz. Yine elimle attım. Manşet. Elimle attım. Manşet kontrol manşet. Yani manşet kontrolle manşetle alıyorum. Karşı dizim çökük bak. Dizim çökük, yükseltiyorum. Bir daha manşetle karşıya yolluyorum. Şimdi duvara bakın.
Dizim kırık. Elimle atıyorum. Manşet kontrol manşet. Şu şekilde. Manşet kontrol manşet. Manşet kontrol manşet. Şöyle at. Benim alanım dar olduğu için yapamıyorum. Ama sizin daha güzel yapacağınızı biliyorum. Şimdi arkadaşlar ben bu videodan yemek yiyeceğim. Daha sonra bu videoyu belki yemek yemeden bile şey yapabilirim. Ben voleybolu çok iyi biliyorum. Hatta hazırlık maçlarına katıldım diyenlere daha sonra bunu yolladıktan sonra bir videom daha var. Zaten şu an en temel tekniklerden biri manşet parmak pas. Diyelim çok kısa geldi. Şöyle hafif daha bak. Düşüyorum. Bak. Size göstereceğim. Bak. Çok kısa geldi böyle. Bu bak. Bu ama bu değil. Bu kadar çıkartmıyoruz. Hemen bak gösteriyorum. Bu kırdım, yükselttim. Çünkü ben eğer kısa bırakırsam ben kalkasıya kadar o top yere düşer ya da yere düşmezse bile yükseltemem ben o topu. Şimdi gösteriyorum size. Attım, çöktüm. Kalkasıya kadar. Ama bakın. Attım, kısa bıraktım. Bakın yapamıyorum. Anladınız mı? Böyle geldi ya. Kısa bıraktım. Aldım bunu. Bak yükseltiyorum. Bak kalkasıya kadar çok rahat bir parmak pasa yetiştim. Bu. Bir de illa parmak pası alacaksınız. Şu göğsünüze geldiği anda şuradan çıkartıyorsunuz bakın. Ben biraz daha çekeceğim. Buradan. Tamam mı? Daha sonra daha kısa geldi. Şöyle parmak pası geldi. Buradan hemen yine manşet pozisyonu gibi çöküyoruz. Bakın. Çöktük. Atıyoruz. Karşıya mı atmak istiyorum hemen? Bu şekilde. Sizleri seviyorum. Beni izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Bay bay.